Fenerbahçe isterse 15 yıl, isterse 25 yıl şampiyon olamasın, Türkiye'nin en güçlü kulübüdür. Yani Türkiye'nin en güçlü kulübü olmak sizin şampiyonluğunuzdaki davranışlarla zaten ortaya çıkıyor. Ergin Ataman'ın yaptığı hareketlerle zaten ortaya çıkıyor. Metin Öztürk'ün bu söylemleriyle zaten ortaya çıkıyor. Okan Buruk'un dönmüş giden Mourinho'ya doğru sözleriyle zaten ortaya çıkıyor. Galatasaray'ın bir türlü gerçekleştiremediği şey Türkiye'nin en güçlü kulübü olmak. Bak, en güçlü futbol takımından bahsetmiyorum. Güçlü kulüpten bahsediyorum. Bu kulüp yapısı 35 yıla 3 başkan çıkartmış. Diyorlar ki Galatasaray başarısızlığı hazmedemez, başarısız olan başkan gider. Bu güçsüzlükten. Çünkü Galatasaray yönetiliyor. Yani Galatasaray'ın işte derin Galatasaray derler. Eski Hıncal abi rahmetli olmasaydı anlatırdı bazı şeyler. Alp Yalmanlar, İlhan Kıraçlar falan birçok şey vardı. Galatasaray'ın hala anlamadığı bir şey var. Galatasaray'da şu anda kim güçlü belli değil. Ama Fenerbahçe'deki güçlüler belli abi. Başkan Ali Koç güçlü, muhalefet lideri Aziz Yıldırım güçlü. İki tane çok güçlü figürü var Fenerbahçe'nin.